Bak sadece izleyin sonuna kadar haklı bir konuşma. Ben izleyen bir tane hak Partili var onların vicdanını hava veriyorum. Bir kız çocuğunun ölümünü bile araştıracak kadar hassasiyetiniz kalmadıysa zehir zıkkım olsun bu maaşlarını size. Neye varsınız o mecliste? Roji'nin cinayeti araştırılsın önergesi veriyor meclis reddediyor. Neye varsınız abi siz mecliste? Ha, siz Erdoğan'la Bahçeli'nin kuru kölesi misiniz? Sen be maaşını benden almıyor musun? Sen o babanın sözü, o babanın dili, o babanın vicdanını rahatlatacak bir insan olmayacaksan ne işin var o mecliste? Niye reddettiniz? Velev ki intihar olsun. Velev ki babanın şüpheleri yersiz olsun. Ya bir baba bir yıldır sokaklarda dolaşıyor. Bir yıldır eline almış fotoğrafını kızının. Ya sen hukuksun, Sen de devletsin. O babanın vicdanını soğutacak, vicdanını rahatlatacak bir bir mekanizma kuramaz mısın? Diyorlar ki üniversite kendi adının lekelenmemesi için olayı kapatmaya çalışıyor. bu bunlara birinin bir cevap vermesi lazım. AK Partiler yüreğin vicdanınız kurudu mu, taş mı oldunuz siz ya? ya? O babaya bakınca bizim ülkemizde, bizim yönettiğimiz ülkede neler oluyor abi? Biz şu babayı alalım, bari bir rahatlatalım. biz, elimizdeki bütün imkanları sunalım önüne. Bak baba, kardeş dostum, ya sen böyle şüpheleniyorsun ama öyle değil, böyle diyelim. Ya da araştıralım. O ki ta ikna olana kadar. Sizin evladınız yok mu? Sizin kız çocuğunuz yok mu? Nasıl bir vicdansızlık kaldı O kadar üzüldüm ki o adamın o mesajını görünce. Yok, yoksul olmasaydım sesimi herkes duyardı diye. Ee, kadar kalmışsa bu babaya ses verirler.